Regen Press YouTube kanalına hoş geldiniz. Süper Lig tahmin oyunumuzun 14. bölümüyle 14. hafta tahminlerimizle karşınızdayız. İlk 13 hafta sonunda İnanç abi 122 puanla lider, Emre 121, Kontex ise 120 puanda, ben ise 110 puanla sonuncu sıradayım. 14. hafta tahminlerimizde arkadaşlarımızın yoğunluğu sebebiyle kısa bir girişin ardından tahminlerimiz sizlerle olacak. İyi seyirler.